Herkese selam arkadaşlar. Yeni lunc video serilerine devam ediyorum. Arkadaşlar yaklaşık 3 saat önce falan attığım video inanılmaz bir taleple izlendi. Beğeniler geldi, abonelikler geliyor. Herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum bana destekte bulunduğunuz için. Ben de bunun için arkadaşlar sizlere sürekli video çekip sizleri yeni haberlerle bilgilendirmeye çalışıyorum. Bu videomuzda da yeni haberler var. Onları da size anlatacağım. Şimdi konuyla alakalı lunc sabahki attığım videoda demiştim arkadaşlar 36 desteği, 33 desteği ve 31 desteği çok önemli diye. Şimdi videoya girerken hepsini anlatacağım ama yine sesli seyircilerime sesleniyorum buradan. İzlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü bizi ayakta tutan beğenileriniz ve kanala abone olmanız ücretsiz olarak bunlar da herhangi cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. Bizlere ücretsiz destekte bulunabilmeniz için, videolarımızın sürdürülebilirliği olması için arkadaşlar, sonuçta win-win, kazan kazan olayı olduğu için sizler ne kadar destek verirseniz ve vereceğiniz destek de ücretsiz, biz de o kadar arkadaşlar bu videoları sizlerin önünüze getirebiliriz. Şimdi videoyu geçerken arkadaşlar yaklaşık 1 saat önce, 1,5 saat önce lunc 36 desteğini denedi. Ben bunu söylemiştim. Sabahki videomu izleyen ya da izleyecek arkadaşlar bakabilir. 36, 33 ve 31 destekleri çok önemli demiştim. 36 desteğinden döndü. Yani 36'dan bir tepki aldı olumlu anlamda, yukarı çıktı. Burada gördüğünüz gibi. Hatta şunu söylemiştim sabah, dedim ki burada dedim Türk lirası cinsinden hani günün en düşüğünün altına inebilir demişim ve altını da indi. 36 desteğinde 62.782 Türk lirası olarak görüp yeniden biraz toparlanma içerisine girdi. Ama o desteği bence tekrar deneyecek arkadaşlar. Ve ben tabii ki bu videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, yönlendirme değil, sinyal değil. Sadece şunu söyleyeceğim. Size söylemiştim arkadaşlar. Benim bir özel grubum var. Bu gruptan da işlemler açıyorum. Instagram'dan da atıyorum elimden geldiğince. Bakın Instagram hesabımda az önce şöyle göstereyim size. Diğer videomda da bu kapatışı sizlere gösteririm. Şimdi şöyle arkadaşlar bakın. Yok yenilemem lazım bir dakika. Hemen şöyle affınıza sığınarak evet hikayeyi gör dedim. Şöyle arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bir lunc short daha açtım. Tekrar 36 desteği denenebilir. Beklemedeyiz yazmışım. Ben bu işlemleri ücretsiz olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Açmış olduğum yerden paylaştım gördüğünüz gibi ve kapatışımı da paylaşıyorum. Yani ben diğerleri gibi şu kadar kazandım, bu kadar kazandım falan diye sizlere hayal satmıyorum. Şeffaf ve netim. Elimden geldiğince arkadaşlar işlemlerimi atıyorum. Ama benim özel bir grubum var. Bu özel grubu arkadaşlar referansımla kayıt olup alsat yapan herkese ekliyorum. O yüzden hani bu videonun da açıklama kısmında işlem yaptığım borsayı atıyorum. Oradan kaydınızı oluşturursanız arkadaşlar benim grubuma ücretsiz olarak girebilirsiniz. Eğer ki daha önceden üyeliğiniz varsa ve kaldıraçlı işlemleri açtıysanız daha farklı bir katılma yöntemi de var. Para yok, ücretsiz tabii ki. Onu size Instagram hesabımda anlatırım. Bitcoin Dünyamız benim Instagram hesabım. İletişime geçerseniz benimle her konuda yardımcı olurum. Şimdi tekrar videomuza geçelim.
36 desteği arkadaşlar, 36 desteği önemli demişim ve 36 desteği dediğim gibi az önce test edildi. Şu anda da 37.71 seviyelerinde arkadaşlar dolanıyor ve şöyle şimdi bu coin'in arkadaşlar ben açıkçası son zamanlarda inanılmaz şekilde bir koordinasyon, hani ilk videolarımda diyordum ki 36 desteği kırılabilir ve 36 desteğinde de arkadaşlar 33 desteği ve 31 desteklerini test edebilir. Şimdi daha önce de bunun aynısını söyledim. Lunc yatırımcılığı arkadaşlar bir koordinasyon problemi yaşıyor. Koordinasyon problemi yaşadığı için de arkadaşlar Lunc'u etki edecek bir yükselişi taşıyamıyorlar demişim. Ama son zamanlarda yakımla alakalı öyle bir destek geliyor ki, yakımla alakalı öyle bir birbirlerine kenetlenmiş durumda ki arkadaşlar borsalarda artık bu yatırımcılara tepki vermeye başladı. Olumlu anlamda tepki vermeye başladı. Öncelikle şunu söyleyeyim. MEXC borsası arkadaşlar hem alım satımda hem transferlerde 1.2'lik yakım teksini Lunc yatırımcıları için yakıyor. Şimdi birinci gün arkadaşlar 11 milyon, ikinci gün 14 milyon, üçüncü gün 22 milyon, dördüncü gün 71 milyon rekor kırdı. Beşinci gün 35 milyon, altıncı gün 56 milyon, yedinci gün 51 milyon, 8. gün 30 milyon, 9. günde arkadaşlar 19 milyonla toplamda 311 milyonluk Lunc'u arkadaşlar burned yani yakmış. Çok olumlu bir haber. MEXC borsası Lunc yatırımcılara inanılmaz destek veriyor. Bunun için de arkadaşlar ben de MEXC borsası benimle reklam anlaşması yaptı. Ben bunu kabul etmedim. Ama Lunc yatırımcılarına bir şeyler yapın dedim. Onlar da dediler ki hani sizin referansınıza kayıt olup hesabını onaylayan olursa 10 euro, 10 dolar pardon, 10 dolar hesaplarına vadeli işlemlerine yatıralım dediler. 184 lira arkadaşlar. Yani benim referansımla kaydınızı oluşturur. KYC yani hesabınızı onaylarsanız 48 saat içerisinde hesabınıza 10 dolar yani 184 lira para yatacak. O referans linkimi de arkadaşlar bu videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Yorum alanında da paylaşacağım. Referansımla arkadaşlar kaydınızı oluşturur. KYC'nizi tamamlarsınız yani hesabınızı onaylarsanız hesabınıza 10 dolar 184 lira yatacak. Tanıdıklarımdan 15-16 bin lira bu 10 doları yapan var arkadaşlar. Çok temiz para kullanmak isteyenler, 10 dolar almak isteyenler dediğim gibi referansımla kayıt olabilirsiniz. Şimdi güzel haberlerden birini şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar ayın 20'sinde merged yani hani merge nasıl söyleyeyim? Türkçesi yükseltilmesi var arkadaşlar. Yükseltilme ile alakalı yakım haberleri de gelebilir deniyor. Şimdi bununla alakalı eğer ki yakım işlemi gerçekleşirse arkadaşlar, gerçekten artık kullanıcıların bu baskısına dayanamazlarsa ve Do Kwon bunun sahibi de eğer ki bir adım atar ve Lunc'u yakarsa arkadaşlar inanılmaz yerlere gelebilir. Şimdi bu desteği kırması çok normal arkadaşlar. Çünkü düzeltme geliyor. Yani düzeltme gelmeden hiçbir coin yükseltmez. Yükselmez yani, onu söyleyeyim size.
Söylediğim haberlerden biri de arkadaşlar, size söyleyeceğim haberlerden biri de Kraken bu uzmanlık desteği veren arkadaşlar firma LUNC yatırımcıları için şu anda toplantı haline girmişler. Toplantı halinden eğer ki olumlu bir karar çıkarsa 1.2'lik yakım desteğini de onlar da gerçekleştirecek. Kurumsal yapıları da arkalarına almak çok önemli arkadaşlar bu coinlerde. O yüzden LUNC'la arkasına Kraken'ın da desteğini alırsa çok güzel gidebilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar CZ yani Binance'in sahibi CZ işte deniliyor. Alım satımlarda 1.2'lik tax vergilendirmesini onlar da görüşüyor. Yani inanılmaz şekilde bir baskı var yani oraya da. Onlar da eğer ki 1.2'lik alım satım tax'ini karşılarlarsa arkadaşlar bence her gün milyarlık yakım olur gibime geliyor Binance'e. 18-20 Eylül arası da yakım grafiği ve yakım takvimi açıklanacak muhtemelen. Ve Morventus da arkadaşlar yakım desteğini onaylamış. 20 Eylül için arkadaşlar 1.2'lik yakım desteğine de katkı verecek. Ama Binance'ten gelecek haberi herkes eli kulağında arkadaşlar. Eğer Binance CZ yani CZ eğer ki bu yakıma onay verirse her gün milyarlık bir yakımla arkadaşlar LUNC'u kurtarabilir. LUNC'u kurtarması için de Do Kwon'un da bir şeyler yapması lazım yani sahibinin. O yüzden Binance burada adım atarsa Do Kwon'dan da çok büyük bir atak bekliyor diye düşünüyorum. Çünkü Do Kwon hiçbir şey yapmadan Binance'e atak yapacağını açıkçası zannetmiyorum. Şu anda bekliyoruz yakım haberlerini. En ufak bir yakımda arkadaşlar yine %200'lük, %300'lük artışları görebiliriz. Söylediklerim hiçbir zaman yatırım tavsiyesi yönlendirme değil. Kendi düşüncelerim, haberlerle alakalı bir çorba yapıp bunları size aktarıyorum. Buraya kadar geldiyseniz lütfen videoya bir beğeni atıp kanala abone olup çıkarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.